Talep var.
Türkiye'de son dönem Alman kurdunun biliyorsunuz Alman çoban köpeğinin modası hiç bitmez.
O hiç bitmez.
O her zaman vardır.
Bitmez.
Ee, iki bin yılında doksan altı doksan yediden sonra Golden Retriever çok fazla moda oldu.
Moda oldu, moda. Daha önce bu koliler çok modaydı.
Evet evet o Lassie filmiyle beraber herkesin bildiği Collie'ler o zaman çok modaydı.
O, o belli bir filmle beraber, evet. Modaydı, evet.
Ee, onların yerini Golden Retriever ağırlıkta, Labrador Retriever gene e, o aynı şekilde onlar aldı.
Bunlar aldı. Ağırlıkta.
Son dönem Doberman'ın tekrar biraz ön plana yavaş yavaş özellikle Avrupa'da çıkmaya başladı.
Hmm.
Zannediyorum Türkiye'de de ilgi arttı. E, Rottweiler Doberman'ın önünü çok kesmişti.
Evet, evet. Evet.
Fakat son birkaç yıldır bakıyorum artık Rottweiler'dan insanlar tekrar Doberman'a dönüş yapmaya başladılar.
Biraz iri falan, o özelliklerinden dolayı mı?
Şimdi daha çok bilinen aslında hep e, Doberman'ın asosyal olduğu ve saldırgan olduğu şeklinde biliyorsunuz.
Bir yanlış kanaat vardı, evet.
Böyle yanlış kanaat var. Ama e, son dönem hem üreticilerin özellikle daha sosyal köpekleri tercih etmeleri hem de e, besleyenlerin biraz daha bilinçlenmesi sebebiyle biraz daha Doberman ırkı ön plana çıkmaya başladı.